Merhaba sevgili kovalar. Bugün biraz duygusallaşabilir, eski aşklarınızı ve arkadaşlarınızı düşünebilirsiniz. Belki onlar da sizi düşünüyor olabilir. İlk hamleyi siz yapın ve iletişime geçin, pişman olmayacaksınız. Bugün otuz Ocak iki bin on beş Cuma, Venüs günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, zihinsel faaliyetleri ve iletişimi güçlendiriyor. Birçok konuyla ilgilenebilir, yazılı ve sözlü iletişim kurabiliriz. Ay on bir yirmi beşte Aslan Burcu'ndaki Jüpiter'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay günün geri kalan bölümünde boşlukta olacağı için belirsizlik ve kararsızlık günlük işlerimize de yansıyabilir. Kova burcunda ilerleyen Güneş ve Merkür birleşiyor. Düşünce ve algılarımız kendimize dönük olacağı için olaylara objektif yaklaşmakta zorlanabiliriz. Teknoloji, bilim, elektronik, iletişim ve toplumsal konularda haberler ön planda olabilir. Balık burcunda ilerleyen Venüs, Yay burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Özel ve sosyal ilişkilerde çekingen ve güvensiz olmamız mümkün. Bazı engel ve kısıtlamalarla da karşılaşabiliriz. Şartları fazla zorlamamalıyız.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz